Merhabalar kendilerim. Bugün sizlerle ojelerimle konuşacağız. Nasıl konuşma derseniz sizlere oje önerisi yapacağım. Ya da işte ojelerim hakkında sizlere bilgilendireceğim kendimi. Neden böyle video çekmek istiyorum bilmiyorum. Aslında başka video planlamıştım ama şu an onu yapmak canım hiç istemiyor. Yani konuşmak istiyor sizinle. O yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. Bu arada kendilerim görüntü kalitesi için sizlerden çok özür diliyorum. Gördüğünüz gibi çok görüntü kalitesi kötü. Bu nedenle sizden çok özür diliyorum. Her neyse, o zaman videomuza geçelim. Bu arada kendilerim, ben video çekerken hep dışarıdan bir çocuk bağırıyor ya. Farkında mısınız ya? Tövbe. Her neyse kendilerim, o zaman hadi başlayalım. İlk başta şu gördüğünüz. Bu benim en sevdiğim Oje markası. Çünkü neden? Çok iyi kuruyorlar kendilerim. 2 dakikada kuruyor gerçekten. Hatta bu sürdüğüm oje de şu oje kendilerim. Bunlara bayılıyorum gerçekten. Beyaz rengini ben galiba birazcık bozdum ama <laughs> bir şey deniyordum çünkü. Her neyse, mesela şimdi beyazdan başlayalım. Bu beyaz rengi yani hoşuma gitti açıkçası. Aşırı güzel bir renk. Size tavsiye ederim. Yani kısacası bu markadan alın, daha iyi sonuçlar göreceksiniz. Sonra bu fıstık yeşili aşırı beğendim. Bunu şöyle tırnağımda da göstereyim. Tam da onu sürmüşken. Böyle. Rengi aşırı iyi. Yani beğendim. Kötü değil. Ve yine hepsi dediğim gibi iyi kuruyor. 2 dakikada kuruyor kendilerim. Sonra da buna bakarsak aslında hepsinin rengi güzel kendilerim. En çok hangi rengi beğendim derseniz fıstık yeşili ve pembeyi beğendim kendilerim. Bu iki rengi daha çok öneriyorum. Yani ben öyle daha çok sevdim ama sizin kişiliğinize göre bu değişir tabii. Evet kendilerim, bunları gösterdim. Bunlardan daha çok öneriyorum sizlere bu diğer ojelerim arasında. Her neyse, sonra diğer ojemize geçelim. Ay, buradaki ojelerim hepsi farklı. Bir tek şunların aynı markaları var. Şunların gibi bir topluluğu var. Bu da şöyle bir gördüğünüz gibi mavi. Bu annem bana, yani ben çok istiyordum. Annem de almıştı. Bu çok açık bir renk olduğu için iki kat sürmem gerekiyor. Bu yandan birazcık kötü oldu. Çünkü böyle olunca daha uzun sürede kuruyor. Zaten bunlar çok da hızlı kuruduğunu bilmiyorum açıkçası ama iki kat sürünce kesinlikle daha çok uzar kuruması kendileri. Bu da böyle burada arkadaş sıçramış, neyse. Bu da dediğim gibi iki kat sürmeniz lazım kendilerim. Bunlar renk şahane, gerçekten tavsiye ederim. Ama kuruduğu konusunda pek bir şey diyemeyeceğim çünkü yani uzun zamandır sürmüyorum. O yüzden unuttum yani kuruyor mu iyi bilmiyorum kendilerim. Bu nedenle o konuda bir şey söyleyemem. Sonra diğer bir şeyimize geçelim. Bunlardaki gibi topluluk var burada da kendilerim o da marka konusunda. Burada hepsini getireyim. Burada aşırı güzel renkler var. Ben <laughs> pardon, kameranın dışına geçmiş. Neon. Bak bunların hiçbirini daha hiç sürmedim. Bu benim bu arada. Bu benim ojem. Bu kuzenim vermişti. Bunların hiçbirini rengini denemedim kendim. O yüzden bunlar konusunda da bir teride bulamayacağım sizler için.
Ama bence şu neon rengi çok güzel diye düşünüyorum ben ama bilmiyorum yani. Daha sürmedim hiç. Sonra da kendilerim babamın aldığı iki tane oje kaldı son. Aslında bunların da şeylerini, tavsiyelerini size söylemek isterdim ama dediğim gibi maalesef daha hiç sürmediğim için bilmiyorum. Güzel kuruyor mu falan diye öneri veremeyeceğim bu nedenle sizlere. Sonra da dediğim gibi babamın aldığı iki tane oje var şöyle. Bunları sürmüştüm. Bak mesela bunu sürdüm, bu aşırıyı. Gerçekten bunu aşırı beğendim. Dıştan görünüşü böyle olabilir. Allah pardon. Ama içinde yani birazcık da olsa altın rengi saçıyor gerçekten. Yani ben öyle gördüm. Çok da altın rengine ilk başta çok altın rengine benzettim. Sonra ama birazcık fıstık yeşiline bu renge döndü aslında. Ama çok güzel, böyle çok güzel şey neydi? Sim yansıtıyor kendilerini. Çok beğendim bunu da. Yani tavsiye ederim ama bunu da uzun zamandır hiç sürmüyorum. Ha, yani daha doğrusu uzun zamandır oje hiç sürmeyi bıraktım yani. Şimdi sürdüm ama. Bunu sürmüş müydüm unuttum kendilerim. Bunda bir teori bulamayacağım ama ha hatırladım. Bunu sürdüğünüzde çok da renk vermiyor. Sadece sim, yani çok renk vermiyor ama yine de veriyor zaten. Simi daha çok belli oluyor kendileri. Bunu da öneririm sizlere. Ama yine uzun zamandır sürmediğim için kuruyorlar mı çabuk, kurumuyorlar mı çabuk unuttum kendilerim çok uzun zamandır oje sürmediğim için. Evet kendilerim, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like basmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bugünlük görüşmek üzere. Başka video çekmem diye düşünüyorum yani. Diğer kanalıma çekerim ama belki. Görüşürüz.